Olay Yeri'nin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta bir parça daha nostaljik bir bölüm olacak. Ama bölüme geçmeden önce size hikayesini anlatmak istiyorum. Çünkü tatlı bir hikayesi var. Yanlış hatırlamıyorsam 2008-2009 yılları filan. Üniversitedeyim. Gazetecilik öğrencisiydim bu arada. Üniversiteyi okurken bir oyuncuyla röportaj yapma ödevi verdi hocalarım. Biz de bizi kırmaz diye İlyas Salman'a rica ettik. Ve sağ olsun teklifimizi de kabul etti. Sözleştik. Şu gün şu saatte evime gel ve röportajı gerçekleştirelim dedi. Söylediği gün, söylediği saatte İlyas abinin evine gittik. Aradık açmadı. 10-15 dakika geçti. Gene aradık, gene açmadı. Bir saat geçti. Gene aradık, gene açmadı. Dedik bari bir yerde gidelim oturalım. Haber bekleyelim yani. İlla ki arayacaktır. Geçtik oturduk bir pastaneye. Aradan böyle bir yaklaşık bir saat daha falan geçti sanırım. Aradı İlyas abi. Ben dedi Ümraniye'de karakoldayım. Gelin beni karakoldan alın. Ondan sonra da röportajı yapalım. İyi tamam. Hadi işte yani nedenini falan bilmiyoruz tabii de yani bastık. Ümraniye karakola geçtik. Orası da terör karakoludur. Biraz sıkıntılı bir yerdir. Gittik karakola, işte memur arkadaşlara merhaba merhaba filan. Ne için geldiniz dediler. Dedik İlyas Salman'ı almaya geldik. Oradaki polis arkadaşlardan bir tanesi dedi ki İlyas Salman mı dedi. Evet dedik, İlyas Salman'ı almaya geldik. İlyas Salman gitti dedi bir yarım saat önce falan. Allah Allah, biz alacaktık, bizi çağırmıştı, hani nereye gitti falan. Ben ne bileyim kardeşim dedi, gitti hadi gidin sizle mi uğraşacağım dedi. Çıktık dışarıya, İlyas abi aradı. Ya dedi ben dedi Ümraniye'deyim, bir yerdeyim. Arkadaşı veriyorum size tarif etsin gelin dedi. İyi tamam peki. İşte biri aldı telefonu. Ümraniye'de dedi bilmem ne pansiyon var dedi, oraya gel filan. Allah Allah iyi. Arkada kameraman bir arkadaşım var. Bu arada 2008 yılı. Daha önce de dediğim gibi işte kameralar, mameralar filan böyle şu anki gibi teknolojik değil. Üniversite öğrencisiyiz zaten, 5 kuruş paramız yok. Ayrı bir mikrofonumuz yok, ışığımız yok, hiçbir şeyimiz yok yani. Arkadaşım diyor ki gitmeyelim bak bir sıkıntı olmasın, bir şey olmasın falan gitmeyelim. Ya dedim bir şey olmaz gel gidelim. Ya hiçbir şey olmasa ömür boyu unutamayacağımız bir macera olur yani. Geldik söylenilen yere.
Pansiyondan içeriye girdik. İşte odaların kapısı açılıyor ve her odadan böyle acayip bıyıklı mıyıklı falan böyle atletli abiler çıkıyorlar ve bize bakıyorlar. Ben de o dönem aynı zamanda tiyatro oyunculuğu yapıyorum. Bir Arap şeyhini canlandırıyorum. Saçlarım 3 numara, sakallarım inanılmaz uzun, üstümde bir siyah gömlek var. Yani benim eşkalim de çok bozuk. Neyse çıktık yukarıya, kapıyı çaldık. İşte benim stüdyo kadar 10-15 metrekarelik bir oda. Odanın burasında bir yatak var, burada bir yatak var, bu tarafta bir yatak var ve karşıda da cam kenarında plastik bir sandalyede İlyas abi ve benim telefonla konuştuğum adam oturuyor. Her yatakta dörder tane abi var, böyle acayip abiler. İşte merhaba merhaba filan. Girdik içeriye, artık röportajı gerçekleştireceğiz. Abiye diyorum ki ya hani şurası kadraj, sizi şuradan bir dışarıya alsak filan. Böyle çek dedi. İyi peki öyle çekelim. İşte cam açık, araba kornaları geliyor, kıyamet gibi şeyler oluyor, acayip sesler çıkıyor, o öbürlerinin telefonları çalıyor filan böyle yani inanılmaz bir ortam. Abilerden bir tanesi geliyor, camı kapatıyor, kadrajdaki yatağa yatıyor filan böyle. Bayağı zorluklar içerisinde çektiğimiz unutulmaz bir röportajdı. Ya eğlenceli bir röportajdı. Her şeyden önce İlyas Salman gibi bir efsaneyle yapılmış bir röportajdı. Röportaj bittikten sonra onu üniversitede yayınladım. Ve geçen gece tesadüfen arşivimi karıştırırken bu röportajı buldum. Ve onu sizlerle de paylaşmak istedim. Çünkü çok keyifli bir hatıra olduğu için. Umarım beğenirsiniz. Olay Yeri'nin nostaljik yeni bölümü başlıyor. Hepinize iyi seyirler dilerim. Şimdi benim merak ettiğim şey şu İlyas Baba. Malatya'da doğdun, Malatya'da büyüdün. İşte belli bir yaşa kadar küçük yaşlardan itibaren çeşitli işlerde çalıştınız. Ama hani ne oldu da yani? Nasıl ve ne zaman hani işte oyuncu olmaya karar verdin? Bu kadar böyle yaşadığın şehri, mesleğini, her şeyi böyle geride bırakıp gidebilecek kadar keskin bir karar nasıl verildi yani?
Keskin karar şöyle bir şey oldu. Aslında sanatçı olmam, anası ağlatılan milleti güldürecek kadar sanatçı olmamın komik bir tarafı var. İlkokul 5. sınıftaydım. Tansel diye bir öğretmenimiz bir oyun yazmıştı. Öksüz Mehmet diye. O zaman Amerika'nın verdiği barakalarda okuyorduk. Birinci sınıf bir barakada, ikinci sınıf, üçüncü sınıf, dördüncü sınıf, beşinci sınıf. Ben 5. sınıftaydım.
Bütün sınıfları taramış, kafasında imaj olarak yarattığı tiplemeyi bulamamış. En son 5. sınıfa geldi. Ben de çenem ishal olmuş, çok geveze olduğum için öğretmen beni en arka sıraya oturttu. Sınıfın da en kısa boylu öğrencisiydim. Tansel Hoca geldi, öğretmenimiz geldi.
Faruk abi.
Barakanın kapısının yanında bir soba yanıyor. Bir soba yanıyor. Sobanın yanında durdu, bir baktı, beni göremedi. Ayağa kalkın dedi. Kalkınca mucize olacak. Yine kısa kaldım, yine göremedi. Sırayla yanımdan geçin dedi. Herkes geçiyor. Sondan üçüncü mü dördüncü mü ne geçiyorum? Beni gördü, bir baktı. Böyle ince, zayıf, çelimsiz, çirkin bir surat. Bir dakika dur dedi. Durdum. Böyle asker gibi böyle. Tepeden tırnağa beni süzdü. Tamam, <laughs> malı buldum dedi. Öksüz Mehmet'e oynadım. Malatya'nın önce kendi okulumuzda oynadık. Sonra Malatya'nın ilkokullarına, ortaokullarına, liselerine gittik. Köylerine gittik. Alkışı gördüm, gözyaşını gördüm. Hani bizim tiyatroda derler ki sanat mikrobunu alan bir insan bir daha bu hastalıktan kurtulamaz. Ben bir kere kaptım. Kafama koydum. Dedim ki bu işin üniversitesi varsa onu bitireceğim. İşte ilkokul bitti, ortaokul Kubilay Lisesi Malatya'da. Kubilay Ortaokulu, Turan Emeksiz Lisesi. Şimdi Turan Emeksiz'in devrimci olduğunu bilen mahlukatlar tepemizdekiler onun adını değiştirdiler. Malatya Lisesi koydular. Ben Turan Emeksizken bitirdim. İyi bakalım. Ondan sonra babam bana dedi ki, oğlum dedi, Ellez dedi. Bizde İlyas istemezler. Ellez dedi. Ya örgetmen ol, öğretmene örgetmen derlerdi bize. Ya da polis ol dedi. O dönemde devlet memurluğunun bir ağırlığı, bir statüsü vardı. Çünkü devlet memuru Malatya'da işte kirasını sağlıklı ödeyebiliyordu. Yeri gelince ev alabiliyordu. Bir öğretmen, bir polis, bilmem ne filan.
Onun için ben şeye benzetirim. Köroğlu Bolu Bey'ine karşı çıktığı zaman sırtını Çamlıbel'e dayadı Bolu Dağları'nda. O zaman memur olmak sırtını Çamlıbel'e dayamak gibi bir şeydi.
Evine et götürebiliyordu bir defa. Memur insan.
Evet, ben 15 yaşında et yedim. 15 yaşındaydık. Babam Malatya Buğday Pazarı'nda hamallık yapıyordu. Bir gün yarım kilo ciğer getirdi. Ciğeri koydu. Ben de oturdum. Annem babam yarım kilo ciğerden pay almak istemediler. Öbür kardeşlerimle bekliyoruz, elimizde kaşık. Ben kaşığı ciğere sokamadım. Çünkü en büyüğü ben. Küçükler yesin diye. Onlar yediler, bitirdiler. Ve şu anda 60 küsur yaşındayım. Ve o ciğerin kokusu burnumda. Ondan sonra kafama koymuşum. Konservatuar ya da üniversite neyse, yani oyunculuk öğreten bir yer bulmak zorundayım. 2,5 lira mıydı, 3 lira mıydı bilmiyorum Malatya'dan Ankara'ya gelmek. İşte onu verdik, geldik. Saman Pazarı'nda malulen emekli bir otel değil. <laughs> Tahtadan yapılmış, tahta kurularının içerisinde. Orada kaldık. Ertesi gün sınava girdik. Ben sınavda şeyi oynadım. Nazım Hikmet'in Bir Küvet Hikayesi diye bir şiiri vardır. Kadın kocası tarafından aldatılır. Sonra küvete girer intihar etmek için. Kocasının sesi gelir. Ben hem kocasının sesini oynadım hem kadını oynadım. Ondan sonra Mahmut Yesari'den Zavallı Necdet'in bir tiradını okudum filan. Hiç umudumuz yok. 4000 filan kişi giriyor ama 6 kişi alacaklar. O akşam yine Saman Pazarı'nda yattık. Ertesi gün gittim. Konservatuvar kapısında bir baktım ki üstten birinci mi ikinci mi hatırlamıyorum. Benim ismim yazıyor kazananların içerisinde.
Mercedes filminin sizin kariyerinize ve Türk sinemasına getirdiği katkıların neler olduğunu çok merak ediyorum ben. Çünkü Türk, Alman ve Fransız ortak yapımıydı.
Biliyorsunuz Fikrimin İnce Gülü isimli romanından uyarlama Adalet Ağaoğlu'nun ondan uyarlamaydı.
İnce Gül.
Ben ne kadar katkı... Mesela Adalet Hanım şey demiş, Halil Ergün oynasın demiş. Ama Tunç Okan bir filmde beni görmüş. Çirkin suratlı, çapur çupur bir adam. Tamam, bu layık demiş. Oynattı. Çok iş yaptı diyemem, uluslararası bir filmdi. Ama ben zaten ticari filmlerimi 1970'lerde çektim. 70'lerin başından sonra çektim. Ama onlarla Sarı Mercedes arasında ya da Fikrimin İnce Gülü arasındaki tek fark şeydi: yönetmen ve kameranın bakış tarzı. Onun dışında ben hep şeyden yanayımdır. Acıklı güldürü. İngilizler black humor derler. Kara mizah.
Sizin döneminizde yapılan filmlerle şu an günümüzde yapılan filmleri kıyasladığımız zaman, mesela şu an film çekmek eski zamanda film çekmeye göre daha kolay. Çünkü teknoloji gelişti, artık insanlar kameraları çok çabuk elde edebiliyorlar.
Hı hı.
Eskiye oranla günümüzde çekim daha, evet.
Kiralıyorlar, alıyorlar, bilmem ne filan ama yani biz 1970'lerde, 80'lerde 60'lardan kalan Arri kameralarla çalışırdık.
Şu an daha kolay. Peki biz bunu niye avantaja çeviremiyoruz? Yani şu anki imkanlar daha fazla olduğu halde sizin döneminizde yapılmış olan işlerle şu anki işleri kıyaslarsak kendi fikrime göre eskiden çekilen işler çok daha iyi ve kaliteliydi. Sizin bu fikrinizi merak ediyorum. Şu güncel filmler hakkında ne düşünüyorsunuz? Güncel işler hakkında.
Şimdi o zaman şey söyleyeceğim. Biraz önce arkadaşlarıma da onu söyledim. Fiyatı olan insan arttıkça özü sözü olan insan azalmaya başladı.
Evet.
Yani teknoloji istediği kadar ilerlesin. Teknolojiyi yaratan kim? Tanrı'yı yaratan kim? Biz. Peki dünyanın en gelişmiş şeyini yaratmaya çalışsak neyi yaratırız? Tanrı'yı yaratırız.
Ama Tanrı da sevgiyle yaratılır. Aletle değil. Çünkü hiçbir alet bizimle boy ölçüşemez. Hiçbir alet bizi köle haline getiremez. Fakat bugün sinema, tiyatro ya da şarkı söyleyen insanlar ya da müzik yapan insanların büyük çoğunluğu teknolojiyle seslerinin çirkinliklerini, görüntülerinin çirkinliklerini saklamaya çalışıyor. Dünyada en çirkin şey saklanan düşüncedir. Hiçbir makine bizim kafamızdakileri göremez. Ürettiğimiz kadar varız. Bunu bilmeyen insanlar bana düşman kesildiler. Eyvallah, amenna. Ben hayatımda lafımı saklamam. Çünkü her zaman şunu düşünmüşümdür. Biraz önce arkadaşlarıma söyledim. Sanat ya da sanatçı hayata verdiği randevuya geç kalmış adamdır. Yetişmek için uğraşır. Biz bunu yapmaya çalışıyoruz. Çünkü bir kere geldik, bir daha rüşvet versek gelemeyiz. Hayata karşı verdiğimiz sözü tutmak zorundayız.
Peki baba, sana hep seninle ilgili bu okuduğum makalelerde, yazılarda filan senin hep çok aşırı duygusal, aşırı işte kırılgan olduğundan bahsediliyor. Ben en son seni Lal Gece işinde gördüm. Çok uzun zamandır da görmüyordum. Bu piyasaya, işte sinema sektörüne, ekranlara, beyaz perdeye bir kırgınlık, bir küslük mü var?
Çünkü ben yok oldum, yok ettiler. Onların parası benden fazlaydı. Ben zengin bir adam değilim. Dediler ki bu aykırı adama iş vermeyelim. Bu aykırı adam aç kalsın. Halbuki benim aç kalmayacağımı onlar zerre kadar, atomun parçacığı kadar olarak düşünseler bilirlerdi. Türkiye'de 3 kapıyı çalsam 2 kapı açar, bana bir çorba verir. Ben midemle değil, beynimle yaşıyorum. Bunlar bunun farkında değil.
Evet hocam.
Onun için yıllarca bana iş vermesinler. Hiç umurumda değil. Ben ahırda da yattım.
Tavşanlar da
Dünyanın en lüks otellerinde de yattım.
Bana deseler ki ahır mı daha rahattı, lüks oteller mi? Seçemem. Niye biliyor musun? İnsan uyuduktan sonra duvarları göremiyor. Nerede yattığın değil, kiminle yattığın önemli.
Bu yaşadığınız hayatınızda en böyle unutamadığınız bir anınız nedir mesela? Unutamadığınız bir şey.
İlk aklıma gelen şu. Kibar Feyzo'yu çekiyoruz. Filmi şeyde çektik. Hatay Reyhanlı, Yenişehir Gölü diye bir göl vardı. O gölün üzerinde tahtadan yapılmış bir otel vardı. Onun üzerinde kalıyoruz. Filmin yönetmeni Atıf Yılmaz. Rahmetli demeyeceğim. Nazım Hikmet'in dediği gibi merhaba dünya ve elveda kainat dedi. Gitti. Öyle söyleyeceğim. Çünkü benim uhrevi inançlarım yok. Açıklıkla söylüyorum. Şimdi 15-16 gün falan çektik. Kemal var, Sunal. Ben varım, Şener var, Müjde var, Müjde var. Tam Suriye sınırında çalışıyoruz, taşların üzerinde. Haranköy'ün ağası demiş ki, ya bunlar tatil mi yapıyorlar? Evet. O zaman artistler çağırın yanıma gelsin. Şimdi gitmesek başka bir şey, gitsek başka bir şey. Gitmesek arazisinde çalışmaya izin vermeyecek. Biz mecburen kalktık. İsimlerini vermeyeceğim. 3-4 sanatçı gittik. Gittik ki Suriye sınırında bir saray. Girdik içeri, bir bahçe, bir kameriye var. Fıskiyeler akıyor bilmem ne falan. Bizi oraya oturttular. Yaşlı bir annem var. Adını söylemeyeceğim. Şu anda dünyada yok. Bir oyuncu arkadaşım daha var. Ben varım. Bir oyuncu arkadaşım daha var. Ağa yok ortalıkta. Oturttular bizi böyle gayet modern şeylerin üzerine, koltukların üzerine. Fıskiye önümüzde akıyor. Ağayı bekliyoruz. En sonunda kapı açıldı, dış kapı. İçeriye sarı saçlı, mavi gözlü, beyaz takım elbiseli bir adam girdi.
Geldi oturdu yanımıza. Şöyle bir üçümüzü de süzdü. Önce en yaşlımızdan başladı, annemizden başladı. Baktı baktı, dedi ki, kız sen nasıl artist oldun dedi. Hayda, bütün dünyam yıkıldı. Annemiz de dedi ki, benim babam dedi, komik şehirdi. İstanbul'un en büyük oyuncularından biriydi. Ya ben hep peşinden koşardım, tiyatroya giderdim. Perde arkasından babama bakardım dedi. Öyle öyle onu taklit ederek oyuncu oldum dedi. Sıra bana geldi. Bana böyle bir tepeden tırnağa bir baktı. Böyle yaptı. Ula hıyar sen nasıl artist oldun dedi. Aktörlüğün ne menem hor görüldüğü bir dönemde büyüdük biz Anadolu'da. Halbuki bir anladık ki yaşamak zor, eyvallah, amenna. Ama yaşayanı sahneye çıkarmak
Önemli.
çok zor. Taklit değil, onun gibi yaşamak çok zor. Mukallit değiliz biz. Hayatın dibine eskiler denizin derinliğini ölçmek için iskandil sarkıtırlarmış. Ucu demirli ip. Ne kadar derin, hangi derinlikte hangi balıklar yaşıyor onu öğrenmek için. Biz sanatçı olarak hayatın derinliğini ölçmeye çalışıyoruz.
Ediyorum. İşte şu anki sektörün ne durumda olduğu belli. Şu an işte ben ve benim gibi sektöre yeni giriş yapmak isteyen, yeni giriş yapmış olan gençlere verebileceğiniz tavsiyeler neler? Şunları yapın veya şunlardan uzak durun gibi.
Aktör, faktör, fabrikatör olmak çok kolay da adam olmak çok zor. Önce adam olsunlar, ondan sonra da umutları ölmeden ölmesin. Çünkü bir insanın umudu gittiyse kendisi çoktan gitmiştir.
Aynen öyle.